Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çatlak kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana telebi bu göze şuna iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up olur. yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Elleri dalayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağım bir video değil. Knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin follow me. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara parodi, bu adı bunak ama beni unutamadı. Bozulu verme pozunu ver, çek önüne perde, bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamı toz pembe, kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte.
Volta ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz iki aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım. Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferiyle bir defterime deytere bulan off çekip hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim. <laughs> Edinme dert nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Wow. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an red. Hoppala yala Kanada'ya artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım. Kara mizah onu aşağılarım, o da beni yapar ilah.